Merhabalar. Ben Bora Ulaş Bakandı. Bu Kompe 468 grubunun lideriyim. Mekatronik son sınıf öğrencisiyim. Bunlar grup arkadaşlarım. Şimdi toplantımıza başlayacağız dataset seçme konusunda. Herkes kendine şey yapsın.
Furkan ben, Mahmut Furkan Bakal. Bilgisayar Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim.
Herkese merhaba, ben de Doğan Berkay Sözer, ben de bilgisayar mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim.
Ben de Zeynep Nedret Ulaş. Ben de bilgisayar mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim.
Tamamdır. Bu arada ben masaüstü kullandığım için dahili kamera falan yok. O yüzden şimdi kamera yok. Sonraki derse kadar şey halletmeye bakacağım. Şimdi hepimizin bulduğu datasetleri tek tek gözden geçirelim. Üzerinde konuşalım. Screen share başlatayım ben. Tamamdır. Şimdi birincisi bu. Mobiles. Bu kiminkiydi?
Benim önce benden başlamasak sıkıntı olur mu?
İyi, tamam. Bu senin. Tamam. Bu benim. Ben buradan başlayalım. Şimdi Kaggle'a baktığımızda yani bir sürü bu tarz dataset var. İşte belli ürünlerin şeyi üzerinden, işte özellikleri üzerinden bir fiyat bulmak ya da fiyat üzerinden özellik bulmak ya da başka özellik üzerinden özellik bulmak gibi bir sürü böyle dataset var. Bu da bunlardan biri. Bu şey ikinci el araba şeyinden piyasasının üzerinden gidiyor. Binlerce farklı böyle şey ikinci el şeyden araba sitesinden bulunan listingler üzerinde işte model, year, status, mileage, mesela burada bir sürü not available var, not available olan şeyler var. Ama onları filtreleyebiliriz diye düşünüyorum. Ve şey MSRP yani orijinal fiyat ve burada price. Mesela price üzerinden özellik bulabiliriz ya da özellik üzerinden fiyat bulabiliriz. Buna çok benzer olarak şöyle bir şey buldum. Mobile Price Classification. Bu da benzer şekilde, yalnız burada price column'u bulamadım. Buna benzer bir tane başka bir tane bulduk da eğer Mobile Price Classification üzerinden geçeceksek o zaman bunu seçmemeyi düşünüyoruz. Tamam, devam. Bu kimin?
O da benimki.
Hı.
Ben de burada Credit Card Fraud Detection ile alakalı bir tane dataset buldum. Bu datasetin amacı bize verilen harcamaları belli aylara bölerek her ay ne kadar harcama yapıldığını bulmak ve bunun sonucunda fazla harcama yapılan ayları tespit ederek datasetinin son sütunda belirtilen şekilde eğer fazla ortalamanın çok üzerinde veya kendi ortalamasının çok altında harcama yapıldıysa bunu 1 veya 0 diye nitelendirilerek bizim yaptığımız harcamanın dolandırıcılık mı yoksa gerçekten bizim harcamamız olduğunu mu belirtmesi. Ama bu datasetin de şöyle bir eksisi var. Siz gerçekten kendiniz harcama yapmış olabilirsiniz ve orada sadece fazla harcama yapmış olabilirsiniz. Buna tek eksisi o datasette. Yani gerçekten sizin yoksa dolandırıcılık mı onu bilemeyiz.
Hı. Tamam. Bu da seninki.
Salary Prediction Classification'da da sizin yaşınıza, mesleğinize veya eğitim durumunuza, kaç yıldır eğitim aldığınıza, medeni durumunuza, cinsiyetinize, ırkınıza veya başka türlü sizin iş hayatınızı etkileyebilecek durumdaki değerleri ve verileri toplayarak sizin maaşınızın yıllık olarak 50 bin dolardan üstünde mi olacağını, altında mı olacağını ortalama bir şekilde söyleyebilen bir uygulama dataset.
Yani şey, bu salary kısmı şey değil mi? Yani boolean, yani ya 50 kanın üstünde ya altında.
Aynen, aynen.
Değil mi?
Kesin bir sayı bilen 50 kan üzeri veya altı diye ayırıyor.
Hı hı. Tamam. Tamam. Okey. Şimdi bunu beğenmiştim. Bu kiminki?
Bu benimki bu bir odanın içinde saat yönünde dönen bir robot var. 24 tane çevresinde robotun sensörler var. Ve bu sensörlerden aldığı veriye göre duvarlara çarpmadan saat yönünde o yukarıda az önce gördüğünüz 4 hareketi, 4 klası yapabiliyor. Hani düz gidebiliyor, işte sağ hafif ya da sağ keskin dönebiliyor, sola hafif dönebiliyor gibi. 24 tane burada şey var, sütun var, 24 tane de verinin sensörün verileri var ve bunun sonucunda da söyleyeceği hareketi seçiyor. Böyle bir dataset.
Tamam.
Öbürü de yine bu hani fiyat tahmin etme olayındaki bir şey. Burada da yine belli sayıda arabalar var. Arabaların markaları, işte gaz tipi, hani benzin mi, dizel mi ya da işte yaşı kaç, kaç kilometrede gibi bir sürü birçok özelliğinden işte kaç kapılı, sedan mı, hatchback mi markasına göre bir fiyat belirliyor. Hem araba alırken hem araba satarken hani böyle bir şeye ihtiyaç olma durumu var.
Hı.
Ama buradaki tek sorun benim gördüğüm sadece 205 tane veri var. 205 verisi sadece biraz az olabilir.
Hı. Ama diğerine göre sanki ha, burada mesela 20 yok, bu değil.
O konuda bir sorun var.
Yok şeyde seninki.
200 cars.
Onda seninkinde 10 bine yakın vardı galiba.
Ha,
En başa gelsene.
evet ama burada 7 tane kolon var. Burada 26, yani aslında şey, yani bu sıfır arabalar olduğu için daha çok şey model üzerinden gidiyor.
Aynen.
Bu daha çok listing, yani şey ilan üzerinden gidiyor.
Evet ya, yapılmış daha önce şeyler üzerinden gibi.
Tamam.
Yani 205 veri aslında o zaman aslında çok daha az olmayabilir. Zaten kaç farklı hani sıfır araba aynı anda çıkabilir gibi.
Ha, evet. Tamam. Şuradan devam edelim.
Ya benim iki dataset de birbirine benzer gibi. Özelliklerine göre bir tanesi mobiller için telefon seçmek gibi bir şey. Öteki de bilgisayar özelliklerine göre.
Hı, tamam.
Yani hemen hemen aynı. Orada hangi aklınıza hangi özellik gelirse.
Tamam. Şimdi bu telefon şey özellikleri üzerinden giden datasetler arasında price details benim bulduğum hangisiydi? Şu. Mesela burada price var mıydı?
Yok işte hani buradaki galiba sorunu o bunun price olmaması.
Yok, price yok. Tamam, o zaman yani şey şimdi şey mobile phone üzerinden yapacaksak ki yani diğer seçenekler de var ama yapacaksak herhalde price üzerinden, işte fiyat üzerinden bir şey yaparız. O zaman bu pek işimize yaramaz.
Aynen.
O yüzden şimdiden bunu eliyorum. Aa, tamam. Peki şey eğer mesela car price üzerinden yapacaksak mesela şey mi yapalım, ikinci el piyasası üzerinden işte ilan mı şey yapalım yoksa sıfır modeller, yani modele göre, özelliklere göre mi yapalım sizce?
Şimdi şeyde senin bulduğun data setinde hani burada neyi bulmayı amaçlayacağız? Yani neyden neyi çıkartacağız? Fiyattan hani özellikleri verip ortalama yeni bir fiyat tahmini mi yaptırtacağız?
Ha, daha çok yani şöyle düşünüyorum. Mesela şey rastgele bir araba modeli seçiyoruz ve onun üzerinde mesela işte zaten şey mileage'ı olan, yani verilen arabalar üzerinden filtreleyip oradan şey yapabiliriz.
Hı hı,
Yani mesela şey 50 bin kilometre ve 100 bin kilometre, 150 bin kilometre üzerinde mesela nasıl bir fiyat değişikliği bekleyebiliriz? Yani ilan üzerinde nasıl bir fiyat değişikliği bekleyebiliriz diye bir şey yapabiliriz mesela diye düşünüyorum. Ya da işte modelin şey çıktığı yıla mesela 2023, 2017, 2006 neyse, yani ona göre mesela fiyat nasıl değişiyor onu şey yapabiliriz mesela, analiz edebiliriz diye düşünüyorum.
anladım. Hmm,
Diğerinde de ise mesela şey miles per gallon üzerinden fiyat nasıl değişiyor ya da horsepower üzerinden ya da işte şey mesela şeye göre ne denir? Markaya göre mesela fiyat nasıl değişiyor mesela model yani işte o şey model diyebilir ki mesela genellikle işte Porsche'ler Honda'lardan daha yani pahalı mesela diyebilir. Öyle şeyler yani. Bunu yani bunun üzerinden böyle bir şey yani çıkarabiliriz.
Biz böyle bir genelleme tahmini mi yaptıracağız yoksa mesela ben işte arabamın mesela bir araba alacağım işte markası bu olsun işte şey modeli bu olsun yakıt tipi bu olsun işte şu şu bu olsun fiyat ne kadar olur ortalama gibi bir sonuç mu çıkarttıracağız?
Evet ya da evet öyle olabilir. E,
Hani şey örneği gibi geçen derste yaptığımız şey örneği gibi düşünüyorum. Hani bir çiçeğin işte yapraklarının boyutundan çiçeğin türünü çıkartıyorduk ya.
hı.
Hani burada da yine tek sütun değil de bütün sütunları kullanıp hani ya da kullanabildiğimiz kadarını kullanıp alakalı olanları tek bir sonuca mı ulaşacağız? Ya da bir tahmine mi?
Olabilir yani mesela bir algoritma yapabiliriz ki işte soruyor kullanıcıya mesela işte arabanın kaç kapısı olsun işte şey ne kadar şey ne kadar yakıt tüketsin mesela yazıyor adam ve şey çıkıyor ki işte mesela senin için mesela senin alacağın araba mesela bu o kadar fiyatı olacak.
Hı.
Ve mesela onun üzerinden de mesela ayrı bir algoritma üzerinden mesela bu şey kritere uyan ya da bu fiyata uyan birkaç araba listeleyebilir.
Ha,
İşte o fiyattan şu kadar uzaklık arasında işte artı eksi 1.000 dolar mesela aralığında bir şeyler şey yapabilir, sunabilir.
anladım. Tamam bunlar okey. En son zaten bir oylarız hep beraber.
Hı hı.
Şu an başka hani böyle aklına takılan bu direkt olmaz. Hani bunu direkt eleyelim. Hani ya da net bir şey var dediğiniz var mı?
Hı. Yani genel olarak şey yani mobile, laptop falan yani yani mesela bu ikisi bir de başka ne? Ve bir arabalar bunların üzerinden seçeceksek o zaman şey yani bunların hepsi zaten işte özellik ve fiyat. Bunun üzerinden yani şey yapılan bir dataset.
Hı hı.
Ya bunun üzerinden yapacaksak o zaman şey datası şey olan yani güzel olan bir tanesi seçebiliriz.
Hı hı.
Yani
O konuda bir şeye baksana. Laptopun kaç tane datası vardı burada? Kaç verisi vardı?
1000 tane diyor.
En sola 1000 tane mi? Burada price var değil mi? Bu laptop şeyinde.
Price. Evet.
Var galiba değil mi? Var. Var mı?
Var da galiba gösteriyor mu?
Burada price ile alakalı bir şey okudum gibi sanki ama.
Ha şu.
Heh, tamam var orada. Tamam.
Bu şeyde ne rupi mi? İşte şey Hindistan fiyatları.
Ya şeyin datası bu laptopun datası bunun bir sandaki mobile datasına göre daha derli toplu geldi bana. Hani siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama.
Katılıyorum.
Hepsi aynı şey gibi olduğu için mobile eleyebiliriz yani isterseniz.
Evet. Ya şunu merak ettim.
Evet, bence.
Şimdi ben tabii ki şey yani <laughs> mekatronikçi olarak şey yani bu şey machine learning'e falan bayağı şey değil, yani çok şey değilim de mesela şurada mesela diyor ki işte 16 GB RAM, mesela bunun bir işte şey bir şey olması yerine ne denir? Bir string olması yerine şey olsa mesela bir direkt sayı olsa, mesela kaç megabyte diye yazsa, ayrıca olarak mesela DDR versiyonunu yazsa.
Onları şey yaparken hani yapay zeka işte modellemesini falan filan yaparken dataset üzerinde hani 16 GB DDR4 RAM hani şu sayıya denk gelsin ya da bu buna denk gelsin gibi yine bir classification yapabiliriz onu kendi için. Hani bunun yerine bir koyarız.
Yapabiliyor muyuz? Yapabiliyorsak o zaman
Hani onun yeri 2 olur. Hani bir bu anlama geliyor, iki bu anlama geliyor gibi. Şey gibi düşün. Benim şu wall following robot var ya.
hı, hı.
Orada da fark ettiysen şey yok mesela en sağ class kısmına gel. En sağına bu şeyin.
Ha, şurada tamam.
Heh. Burada fark ettiysen şey olarak veriyor, sayı olarak veriyor.
Hı,
Class'ların ne anlama geldiğini yukarıda belirtiyor. Hani çevirebiliyor muyuz bilmiyorum onu da böyle ama bence yapabiliyoruzdur gibime geliyor.
tamam. Ha, yani şey daha çok şey yani ne denir? Interpretation olarak işte model string'e bakınca şey yani bir sayıya bakmakla fark şey yap ya da şey işte o modele girmeden önce şey bir conversion varsa, bir çevirme işlemi varsa o zaman tamam olur ama yani şey yani onu merak ettim de yani şey o öyle bir yöntem varsa yapılabilir zaten, tamam. Dost mu? Neyse tamam. Aa, tamam. Şimdi bu şey özellik fiyat datasetleri dışında bu arada 10 dakikamız var. Neyse hemen şey yapalım da bu fiyat özellik datasetleri dışında mesela şunlar konusunda ne düşünüyoruz mesela? Mesela ben bu şey credit card fraud detection'ı çok beğendim. Çok şey enteresan olabilir bence.
Bunun da dediğim gibi tek eksisi şey olabilir. Hani bir ay gerçekten fazla harcama yapmışsındır. Yani tek eksisi bu olabilir. Yani gerçekten sen harcamışsındır ama senin ortalamana göre fazla çıktığı için sanki o ay bir fraud olmuş gibi olabilir.
Hı.
Ama onun dışında ben de bunu beğendim.
Evet, ben de bu özellik, hani bu özellikten dolayı ben de emin olamadım ama onun dışında iyi gibi duruyor.
Ha,
Bu özellik evet hani şey yani sıkıntı yapmış olabilir ama şey gibi düşün. Eğer bu uyarıyı hani harcama aşırı harcama yaptığı uyarısını bana veriyorsa, kullanıcıya veriyorsa zaten hani ben bunun farkında olduğum için bu uyarıyı göz ardı edebilirim. Hani o gerçekten hani benim bir uyarı geldi çok harcama yaptın ve benim bundan haberim varsa hani böyle bir şeyin aslında ortaya çıkmasını sağlamış olurum.
Hı. Yani şunu düşündüm, yani şey pratik olarak. Yani mesela bankalar normalde nasıl bir algoritma kullanıyor? Mesela bütün bankalar bu tür şey mesela fraud detection için machine learning kullanıyor mu? Mesela birçoğu kullanmıyordur diye düşünüyorum. Ve bu da mesela bir şey olabilir, bir deney olabilir. Mesela kullanabilirler mi? Şey, kullanışlı olur mu? Reliable olur mu? Mesela böyle bir şey, bir mesela sonuç sunabiliriz. Diyor ki tamam, evet işe yarar ya da yok işe yaramaz. Çok hassas falan oluyor falan, böyle bir şeyler çıkarabiliriz bence bunun üzerinden. Yani gerçek dünyada pratik olarak.
Onun dışında nelerimiz var? Bir de Salary Prediction'la.
Hı. Evet, bu yani
Bu Salary Prediction'da bir tek şeyden emin olamadım. Her şey yok ya, çok fazla özellik var. Şey sadece sonuçta iki seçenek var ya, hani 50 binin altında mı üstünde mi?
evet.
Hani daha net bir sonuç.
Evet, yani şey true false yerine yani gerçek bir salary değeri verseydi yani şey ama
Credit Aynen. Aynen öyle daha mı şey olurdu? Hani net bir ne bileyim 30 bin alır bu gibi bir seçenek verseydi daha mı? Çünkü hani 50 bin altı 50 bin üstü çok geniş iki aralık ya.
evet. Bir de şey yani genel olarak bu veriler daha şey böyle şey Amerika odaklı gibi geldi de yani şey bizim işimize yarar mı pek yani bilemiyorum yani şey tabii ki deney olarak olur da yani şey gerçek hayat için şey olarak yani şey Amerika ne biz ne neyse yani şey
Aynen. Türkiye standartını pek yansıtmaz.
evet. Tamam başka ve bir de şey wall following var. Bu da şey işte bu mekatroniğe biraz şey yani yakın olur. Bu da iyi.
Aynen bunun hani senin bölümünden takım lideri olarak senin bölümüne yakın diye bunu buldum.
Tamam. Okey.
Bunda da 5000 tane veri var. Hani veri konusunda da bir sakınca yok gibi. Hani yeterli sayıda mıdır 5000 bilmiyorum ama.
Tamam. Okey. O zaman şöyle yapalım. İlk önce şu iki araba dataseti arasından bir tanesi seçelim. Herkes ne diyor?
Bence şey sıfır arabalar için olan daha iyi gibi geldi bana.
Tamam. Evet. Tamam. Başka? Oyu olan var mı?
Hmm. Ya burada şey yapalım bence. Hani sonuçta bunun bir tanesini sen bir tanesini ben bulduk. Hani diğer iki kişi bence buna oy versin. Birebir mi çıkar oy bilmiyorum. O zaman hani biz devreye gireriz de. Yani Berkay hangisine dedin sen?
Bence yeni arabalar için olan daha mantıklı geldi bana. Çünkü ikinci el piyasasında çok fazla ihtimalimiz var ve çok fazla değişken var. O da mantıklı aslında. Bilmiyorum, sıfır araba böyle ne bileyim daha sanki yapabilirmişiz gibi geldi hani. Daha yapılabilirmiş gibi geldi.
Ama ben de öyle düşünüyorum. Bana da artı bir.
Furkan, sence?
Yani şeyse ben sadece şeyden emin olmadım. Öbür tarafta hani bu not available çok tane price var ya, bir de şey olarak az. Şimdi sadece hani bir arabanın fiyatını bulmak için yaşı ve kilometresi sadece yeterli bir verimi, ondan emin olamadım. Hani tamam, hesaplar hesaplar, hani yapay zeka da hani bunu bulur, bir model çıkartır ortaya ama ne kadar hani şey gibi düşünüyorum. Kendim bir araba araştırıyormuş gibi düşünüyorum bir yerden. Hani sadece kilometresi ve yaşına bakıp da bir şey yapmam gibime geliyor. Hani diğer bilgilere de işte kaç motor ne kadar yakıyor gibi şeylere de ihtiyacım olur gibime geliyor.
Tamam. Doğru, doğru, tamam. Ha, yani şey genel olarak sadece şey gerçek hayatta yani pratik olarak mesela bu yani şey ikinci el arabalarda mesela diyelim sahibinden gibi bir sitede mesela bir fiyat koyuyorsun, işte arabaların özelliğini falan yazıyorsun. Sonra şey çıkıyor. Sonra bir fiyat çıkarıyorsun. Mesela sahibinden.com diyebilir ki mesela bu işte şey önerilen fiyat bu arabanın özelliğine, kilometresine, yılına göre önerilen fiyat bu. Ve şey mesela bir şey yazarsın mesela der ki bu fiyat yüksek ya da bu fiyat düşük. Mesela böyle bir şey yapabilir ama doğru yani şey aslında dataset'in yani hem dataset'te şu not available, not specified bayağı var ve şey burada da daha çok yani şey yani burada da benzer bir şey çıkarabiliriz aslında yani şey. O yüzden tamam yani eğer şeye baksak yani consensus'a baksak o zaman şey ikinci arabaları ediyoruz.
Tamam.
Tamam.
Geriye kaç tane kaldı şimdi?
Bir, Wolf 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane kaldı.
Abi oylamayı da biz genelde şu şekilde yapıyoruz. 6 tane data setimiz var. Birden 6'ya kadar herkes bir tane data sete puan veriyor. 6 en yüksek, bir en düşük puan. Aynı puanı iki kere vermiyoruz.
Evet.
Yani bu şekilde herkesin en çok beğendiği fikri belirtmiş oluyoruz datasetle beraber. En çok puan alan da hani ilk dataset, en çok ikinci alan ikinci dataset olur şeklinde bir sıralama oluşuyor. Ve böylece kimseye şey de dememiş oluyor. Yani, niye benimki olmadı, ben niye benimki oldu.
Tamam.
Tamam, mantıklı. Kısacası yani hepsine 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam.
Aynen.
Aynen. Her puanı bir kere sadece. Onun dışında aynen öyle.
Tamam.
Tamam. Kaç üzerinden dedik?
6 üzerinden birden 6'ya kadar sayılar.
Tamam. Okey. Tamam. O zaman Wall Following Robot'tan başlayalım. Ben
Şöyle istersen bir 2 dakika duralım. Herkes bir içinden puanını versin, yazsın bir yere.
Hı hı.
Toplu şey yapalım ondan sonra.
Aa, tamam, öyle olur. Tamam.
Hı hı.
Ben bir yerde yazayım. Herkes ne durumda? Tamam, yazdı mı?
Ben hazırım.
Ben de hazırım.
Ben de.
Okay. Tamam. O zaman Wall Following Robot'tan başlıyoruz. Herkes kaç puan verdi? Ben 5 puan verdim.
Ben 6 puan verdim.
Ben 4.
Ben de 6 puan verdim.
Tamam. Car Price. Ben 4 puan verdim.
Ben 5 puan verdim.
Ben de 5.
Ben buna 3 puan verdim.
Tamam. Laptops.
3.
3.
Ben de 4 vermişim buna.
Tamam. Telefonlar. Ben 3 verdim.
Ben 1 verdim.
2 verdim.
Ben de 2 verdim.
Tamam. Fraud Detection. Ben buna 6 verdim.
Ben 4 verdim.
Ben de 6.
Ben de 5 verdim.
Tamam. Salary Prediction. Ben 1.
Ben de 1 verdim buna.
Ben de 1.
Ben de 2 verdim.
Güzel. Tamam. Bunlar kaç ediyor? Bu 20, 21,
1.
1 pardon.
8, bu da 21 değil mi? Tamam.
Çok iyi bir eşitlik.
Bu da 5. Tamam. O zaman şu ikisi arasında bir şey var. Tie var.
Yani iki tane dataseti seçmiş olduk böylece aslında.
Aynen.
Ha, evet doğru. Zaten iki tane seçecektik.
Zaten 2'ye
Tamam.
Aynen.
düşecek.
Okey. O zaman
Bunun altında da istersen üçüncü olarak Car Price de ekle. Hani hoca bu ikisini beğenmezse hani bunu da sunarız.
ha, tamam. Tamam.
Aynen.
Aynen.
Dediğim tamam. Herkes memnun mu bu seçtiğimiz datasetler üzerinden?
Aynen. Bence okey.
Bence de okey.
Bence de.
Tamam. Güzel. Tamam o zaman.
En üsttekinde detection yazıyor sadece.
Kararımız böyle.
Ha, fraud'u kopyalarken gelmiyor.
Ha, aynen.
Ha, tamam. Şey. Tamam o zaman bunları seçtik. Bunları şey hocaya gönderirim. Onlar üzerinden şey yaparız.
Önümüzdeki hafta için sunumu hazırlarız. Sonra konuşuruz sonra.
Aynen.
Tamamdır. Okey o zaman. Şimdiden herkese kolay gelsin arkadaşlar.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.